Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Gülmeme challenge yapıyoruz. Caner güldü. Arkadaşlar bugün bugün sizlerle <laughs> gülmeme challenge.
<laughs> Şunlara baksana.
Ekrandakilere tiplere baktınız, gülüyorsunuz. Bugün arkadaşlar ee, en komik TikTok videolarını izliyoruz ve hem geçelim ya. En sevdiğiniz seriye hemen bekletmeden geçelim. Az kaldı.
Yani durdurmaya gerek yok yani.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Abi kavga ediyorlar abi. Hadi ya. Allah Allah.
Bana dönüşsene.
Ben çok güçlüyüm. Bakayım. Acıdı. Özür dilerim. Allah senin belanı versin. Şu düştüğümüz hallere bak.
Ay ne oluyor be?
Sen onun oturduğu evin yarısını mı istiyorsun?
Ben evini istedim. Benim zaten evim var.
E kızına söylemişsin.
Allah herkese malının tadını aldırsın.
Oğlum düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Roma'ydı yoksa.
Nikalar, nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
Evleniyorum. Cidden evleniyorum, şaka.
Bak sana ne diyeceğim. Türkiye koronavirüsü gelmiş. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Duydum bak, yanımda sen varsın, hiç korkma.
Kaç oğlum kaç, korona!
Ne var ne var ne var ne ne var ne var ne var ne ne var.
<laughs> Çok güzel. Ne kadar.
Anne sen bana kurban ol.
Niye sen bana kurban?
O ne biçim gülüş?
Adın ne?
Sana ne?
Nasıl sana ne?
İki iki.
Adın ne?
Sana ne?
Nasıl sana ne?
Sana ne? Sana ne? Bana ne? Nane nane.
Aşkım bir bardak su getirir misin bana?
Getiriyorum aşkım.
Aşkım.
Annem arada bir beni karıştırıyor, Murat diye çağırıyor. Ne varsa sanki zaten şurada bir haftadır filan gitmiyorum kuaföre. Var mı bir değişiklik bende?
Bugün sevgililer günü, bana ne aldın? Sana diyorum. Herkes sevgilisine bir şey oluyor, sen niye almıyorsun? Gerizekalı.
Yok nasıl yaşınız başınız kaçtı. Gidin buradan gidin. Sevgililer günü öyle sizin yaşınızdakiler gidiyor oyuncakta salıncakta sallanıyor. Sevgililer günü de. Terbiyesizler ve şerefsizler.
Ciao bella, ciao bella, ciao, ciao, ciao. Hey, hey, ho. Bu şarkılar bize göre.
Komik mi?
Muhammed bak ben çok güçlüyüm. Dur bakayım. Acıdı. Özür dilerim.
Ben bunu göstermediler mi?
Düştüğümüz hallere bak.
Aşkım.
Efendim.
Ne bu?
Seni seviyorum.
E seni seviyorum yazıyor burada.
E, çekirdek bitti.
Can sıkıntısından mı?
Aşkım.
Efendim?
Bana öyle bir espri yap ki çok komik olsun ve de bu bir akım olsun.
Bekle.
Hadi. O ne?
Aşkım dolabın yumurtalıklarını aldım. Artık dolabımız kısır.
Ben kapatayım işte.
Korona, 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 korona. Korona. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hangi ülke burası? Türkiye.
Kalan ya.
Abi on gözü hangi taraftan gideyim?
Oğlum sen kimsin?
Abi ben Süpermen.
Düz git kardeş.
Abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Hadi ıslak mendil versene.
Uuu. Gördü reis. Güzel yapıştırdı, izledik.
Güldün sen.
Ki sen de güldün.
Tamam güldü.
<laughs> Çok güzel yapıştırdı.
Islak mendil
Caner bak bak. Bak. İstesem bu kadar güzel yapıştır.
Islak mendil. Islak.
Go, ro, korona, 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 korona.
O millet de dalga geçiyor. Korona, korona, korona. Adam da yürüdü.
Kolum burada ya.
Bu ne lan?
Kolum yok, kolum yok.
Bu ne ya? Hiç komik değil.
Geçindi bana ne?
Vallahi gülmedim.
Bir daha izliyoruz.
Yine mi?
Islak mendil, ıslak.
Buna gülmüşük, buna gülmüşük. Bana ne?
Bu kafa ne? Kodumun keli.
Kodumun keli.
Vurma lan.
Kodumun keli.
Bana bak. Bana bak. Niye durmuyorsun sen?
Ay yiyemem ya. Ay yiyemem ya.
Merhabalar, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Sevgili misiniz?
Evet.
Ne kadar çok seviyorsun sevgilini?
Dünyalar kadar.
Hadi ya! Allah Allah.
Abi Allah rızası için var. Abi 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 abi. Allah razı olsun abi. Allah sevdiğine kavuştursun. Bana bir şey yapmadım.
Bakar mısınız?
Tabii.
Koronavirüsü size bulaşsa ne yaparsınız?
Onu da anlatırım.
Mugo, mugo, mugo hayatı farklı bizim bu gençler bugün.
Seni sevmek ibadetim ama sevemem. Cenabetim.
Cenabet.
Beni kimse sevmiyor ya. Beni sevmeyen ölsün. Sen nereye gerizekalı?
Bak bir de şimdi adım her yerde. Kazandım anne. Kızamaz kimse. Keyfime hiç. Oğlum yerinde.
Hayır ya.
Ben mi? Ben mi lan? Ha? Kız gidiyor oğlum kız ha.
Ya.
Seviyor musun? Ne? Beni seviyor musun? Ne? Beni seviyor musun?
Ne? Ne? Evde canım sıkılıyor. Zamanı zamanı.
Ne yapıyorsun gerizekalı?
Oğlum şu kızları üzmeyin lan.
Niye?
Bir tane erkeğe kızıyor. Ondan sonra Allah bütün erkeklerin belasını versin diyor. Sizin yüzünüzden bedduayı ben yiyorum.
Polis polis. Bana ne, babamı mı göndereyim ben ekmek almaya? <laughs> Babam mı gitsin ekmek almaya?
Hayatım şimdi ben bu telefonu buraya koydum. Sen bunu kafanla böyle yakalar tutarsan bugün istediğini yapabilirsin. Ben sana bugün hiç karışmayacağım.
Söz mü?
Söz.
Tamam.
Hadi başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Bence atmayacak. Ha nerede? Vallahi izlemedik. Tamam ettim. Ne yapıyorsun ya?
Ay dur. Anne. Bir gel bak <laughs> sen ne yapmış?
Ne yapmış? Altına mı yaptılar?
Ve holle seni dekkim elçiye kuro elçiye. Oyla oyla.
Siz ne yaptınız ya? O böyle yaptı.
Biz de göstersene. Ben de göstersene.
Kapat bir de video çekin. Kapat. Kapat.
Durun. Bir... Kaç kaç?
Beraber.
Beraber.
Beş beş.
Anne.
Akıttın mı bro?
Akıttım bro.
Bir daha söyle.
Evet arkadaşlar bir tane de kısa e, şeyimize geçelim. E, gülmeme challenge'ımıza geçelim.
Orada alek mol.
Evet arkadaşlar bir tane dört beş
Arkadaşlar ben de varım bu arada.
Caner de var. Tamam.
Sinem kız benim e, çorabın teki nerede kalmış, mavi çorabım?
Nerede çıkardıysan oradadır. Şu an seninle ilgilenemem. İşim gücüm var, dur.
Ne işin var senin ya?
Oğlanı arıyorum. Bahadır yok evin içinde. Nereye kayboldu bu çocuk, sen gördün mü?
Nereye çıkardıysan oradadır.
Benim abim sim kartımı yuttu da acaba konuşsa kontörüm gider mi?
Efendim?
Abim sim kartımı yuttu da acaba konuşsa kontörüm gider mi diyorum.
Anlamadım.
Ya.
Hebesinin nikahı.
Hocam ben de bir şey sorabilir miyim?
Siz on tane şey sorabilirsiniz. Buyurun.
Eşim başımı örtmeyi istemiyor. Ben de isteyeyim. Değil ki burada böyle edersen diyor, bir dünyada hakkı helal et.
Ne dedi lan? Helal olsun.
Var mı ulan içinizde bana yan bakan? Var mı?
Ümraniye mi lan burası?
Var mı bana yan bakan dedim. İçinizde erkek yok mu be?
Ümraniye'ye benziyor.
Var mı bana yan bakan? Var mı?
Hey Siri, sevgilimi ara.
Hangisini aramamı istersin?
Ohoho! Hangisini aramamı istersin?
Ben ders çalışmaya gidiyorum.
Senden adam olmaz. Yazıklar olsun.
Abi, abi, telefon çalıyor abi.
Duyuyorum Gülcan ama açamıyorum. Çünkü bu telefon emanet bize kardeşim.
Lan birader selamünaleyküm. Aranıza gizlice sızın da benim kardeşimi siz mi kaçırdınız lan? Hayır. Bana yalan attığını biliyordum. O yüzden çok zekice bir plan kurguladım. Ona gerçeği söylettirecektim. Birader Allah çarpsın de lan. Demem ka...
Ebesinin nikahı.
Oo, ben biliyordum.
Ama benim yükseklik korkum var. Öyle bir öyle bir korkum geldi ki.
Yuxum gelir. Aa, yuxum gelir. Yuxum gelir. Yuxum gelir. Aa, yuxum gelir.
Herkesin uykusu geliyor.
Ne var?
Ecuk televizyonun sesini kıs da bir iş söyleyeceğim sana.
Aa kıstım.
Şey, beni seviyor mu baba?
Seviyorum tabii. Vazırdak kızım.
Siz şimdi ekmek yemiyorum diyorsunuz ama makarna da yemeyeceksiniz. Siz şimdi ekmeği, pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz. Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz.
Ne bok yiyeceğiz?
Allah ne muradınız varsa versin al. Şşş. Gel lan buraya gel. Gel gel çömel. Gel. Neciyiz lan biz burada?
Dilenci.
Polise niye para vermiyorsun lan? He? Çıkar çabuk.
Now I'm lying on the cold hard ground.
Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur. Duvarda
Ses çıktı. Vallahi çıktı.
Çıkmadı. Vallahi ben beraberlik yapmak öndeyim.
Ay malam var kırlele çune varale dinele dinele dinaramı goşte me xwarin le muşkumar.
üç bin dokuz yüz doksan dokuz liracık taksitle.
üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira taksitle değil mi?
Ya,
Evet.
İyi. dört bin olsa nasıl öder?
Easy now, no need to go down. Rock that run, that this how we from. Easy now, no need to go down. Easy now, no need to go down. Rock that run, that this how we from.
Ve bye bye.
Ve arkadaşlar kazanan Caner oluyor. Tebrik ediyoruz. Alkış.
Yeah.
Alkışlıyoruz Caner'i.
Dur gösterme.
Evet arkadaşlar, bir dahaki de ben kazandım. Bu sefer Caner kazandı. Ve arkadaşlar görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Hadi bye.